Merhaba arkadaşlar, Portal Gaming TR'nin bir videosuna hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz Cihangir ile birlikte. Çok güzel bir oyun. Cihangir sana kılıç buldum. Cihangir sana zırh buldum. Cihangir istersen sana kılıç.
Gel gel gel.
Oha.
Lan ortadayım, yardım et.
Neredesin Cihangir, arkanda adam.
Tam orta.
Dal şuna dal. Bekle.
Şu adamı da alalım.
Bekle bekle. Bekle, bende aynı kılıç var. Gel gel. Sana şey atayım, bir şey item. Gel.
Var bende yine şey kılıç var. At at.
Bekle. Kaç kişi kaldı? İkimiz kaldık galiba.
Yok.
Bekle. Senin ayakkabın eksik.
Aynen ikimiz kaldık.
Pantolonun eksik. Kaskın bunu alayım.
Var. Bir dakika dalma.
Aynen, sen de dalma. Envanterimi ayarlıyorum. Bekle şimdi şu yazını. Bekle, ben bir etrafa bakayım geleyim yine. Belki adam kalmışsa. Saklanalım bakalım. Ben öyle bir yere giderim ki sen benim imkanı yok öldüremezsin.
Senin canın kaç?
Benim canım full. Bana hiç kimse vuramadı. Ha bir kere vurdular da. Ben var öyle bir yere giderim ki Cihangir imkanı yok öldüremezsin sen beni.
Nereye gideceksin?
İstediğin her yere giderim.
Tamam bir dakika dalma. Bence benim de canım full olsun başla.
Tamam bekle.
Veya biraz bekleyek lan. Adayı dağıtabiliyoruz mu?
Bakalım.
Hadi adayı bozalım.
Aynen bozak. Beyler video çok kısa oldu lan Cihangir'i öldüreceğim için.
Çok kolay bitti. Bu yüzden.
Cihangir çok iyi olduğu için.
Aa, chestlerde item var.
Hadi hangi gerizekalılar bırakmış?
Ulan çoğu dolu.
Yok vuramadım. Ben buraları full boşalttım yani. Aa, Ender Pearl kullanamıyoruz. Ender Pearl.
Başlayak mı?
Hayır dur, yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim. Neredesin?
Aslında dışarı çıkabiliriz, bekle.
Nasıl olacak o?
Camlar kırılmaz zaman değil mi ya?
Kırılır.
İşte toprak kaza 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 bir sürü toprak.
Doğu salla başlayak.
Dur bir dakika. Neredesin? 3, 2, 1.
Ve öldüm.
Aa, Enes kazandı.
Evet beyler.
Enes.
İyi günler. Evet beyler, devam ediyoruz.
Daha deminki eli ben kazandım. Gördüğünüz gibi. Oha hile. For.
Oha, hiçbir şey çekemedim.
Ben 7 tane karpuz, bir tane pantolon. Beni bul. Ay sen misin?
Gel gel gel.
Gel. Aa, crafting table.
Dikkatli ol.
Yanıma crafting table aldım. Aa, obsidian. İstesem şu anda kendime... Neredesin? Ha gel. İstesem şu anda kendime şey yapabilirim. Tahta kılıç.
Yap yap.
Tamam kır o zaman, tahta kır.
Bende bir tane var. Sen yine bir şey çekmişsin.
Kır ya kır.
Ben hiçbir şey çekemedim ya.
Sen git başka yerde kır. Beyler yakında premium alma olasılığımız var ama kesin ve net bir olay söylemiyoruz. Belki almayabiliriz de.
Aynen.
Buradaki crafting table vardı ya, <laughs> koyuyorum şuraya.
Ah kastı ha.
Ya of anan. Ya kılıçtan başka yapacak bir şeyimiz yok değil mi?
Yok. Aslında kazma yapıp ama yok ya, olmaz. Olmuyor olmuyor doğru.
Yok yok. Olacak. Taş kazma, ay kazma yapalım, taş bulalım, taş kılıç yapalım.
Buralar taş dolu oğlum.
Hani?
De.
Tamam. Ya bunlar kırılmıyor. Şehre zarar ver. Aa!
Yerlerde de. Oo, neredesin lan?
Aşağı bak, aşağı aşağı kız.
Ya biliyorum da ne var orada?
Güzel güzel, burada saklanırız biz.
Ya oğlum en sona ikimiz kalırsak ne olacak?
Öldüreceğiz birbirimizi. Mesela ben senin ağzına sıçacağım.
Oğlum bence hiç gitmeseydin oraya.
Neyse buldum, çıkış var.
Çıkış var mı?
Var var.
Dur geliyorum. Aa, neredesin?
Bak yanda su var, oradan çıkılıyor. Mesela çıktım ben.
Oha neredesin oğlum?
Cihangir bekle, ben yanına geleceğim. Atladın mı oradan aga?
Evet.
Bak arkana bak. Ey neye bastım ben? Aa, toprak toprak. Yukarı çıkacağız. Kazdığımız yerin bir yanını kazacağız, oradan taşları alacağız. İhaha. İlk de beni de attı ama sonradan al.
Oğlum sudan çıkamıyorum ya.
İlk de atıyor aga, sonradan atmıyor mu?
Çıkabiliyor musun sen?
Evet ben çıktım.
Ben çıkamıyorum.
Aga birkaç kere derine çıkarsın.
Heh tamam.
Taş arıyorum ya. Taş yok.
Oğlum taş olmuyordu benim bildiğim. Tam şey gezek. Bina falan gezek.
Ne?
Neredesin?
Ben bir dakika bekle yerinde. Bak olduğun yerde bekle. Bir şey deneyeceğim. Tamam olmadı. Bak gördün mü beni?
Gördüm gel.
Tak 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 tak.
Kaç kişi kaldı?
Uydurdum bir şeyler ama. Spawning. Aga biz niye öyle bir şey yaptık? Direkt chest arasaydık.
Oha! Sen mi vurdun lan?
Ne kime?
Bana.
Yo. Desem yalan.
Hadi lan oradan.
Can sıkıntısı. Üstte kesin chest var.
Oğlum zaten canım yok. Niye vuruyorsun ki?
Ne vuruyorum lan? Seni öldüreyim. <clears throat> Çıkma çıkma çıkamaz. Taş atlasak ölür mü? Ölürüz ama ben ölmem. Amacın ne abicim? Ağaca atla, ağaçtan aşağı atla.
Düşüşümü yavaşlatacağım. Oğlum açım. Dolmuyor canlarım.
E gel ben sana yemek vereyim. Boynum ağrıdı. Yerde yatarım.
Neredesin?
Ah ah. Ah. Ah.
Şu sen misin lan?
Hayır.
At. Yemek at, çok açım.
Ne yap? Bu olay ne? Al Erschlocher Hurenson Ir Hurenson. Adam kesin Alman. Orcan güzel yolu yerlere gitmiş. Niyetliğini. Bu da şey atıyor mu ya? Oo, düşüyordum.
Buraları gezmişler oğlum.
Biz çok saçma bir iş yaptık. Niye buraya geldik biz? <laughs> Yani. Aga biz buraya niye geldik?
Bilmiyorum.
Hadi aşağı in.
Düşüyorum Cihangir. Oy. Cihangir düşüyorum. Aa! Cihangir neredesin?
Valla bir tane oda gibi bir şeyin içindeyim. Çıkacağım şimdi.
Çık. Ben adam arıyorum. Hadi ayrılak. Ayrıldık biz. Ayrıldık.
Neredesin?
Cihangir beni sattı beyler. Ben de Cihangir'i satıyorum şu anda.
Oğlum neredesin? Neredesin?
Bir şey diyeceğim ama. Aga ben bilmiyorum nerede olduğumu. O ağaçlardan indim aşağı. Orada yanında camların oradan gidiyorum şu anda. Adam arıyorum, canım sıkıldı. Buraya gelmişler çünkü ağaçlardan sapling. Aa elma, elma, elma gel bana. Aa şehri buldum. Beyler ilk video çok kısa. İkinci video 6 kişi kalmış.
Ne?
6 kişi kalmış. Senle ve benle birlikte kalmış. Adamlar her şeyi akıl etmişler. Bir de bunu akıl etseler ne güzel olacaktır. Aa mushroom. Aa chest. Al işte.
Yola çıksana yola.
Ne?
Yol gibi bir şey var ya.
Cihangir burada kaç çeşit yol var aga?
Bir tane yol var böyle obsidyenli. Ama uf bir tane daha var. Oğlum bizim birbirimizi bulmamız lazım.
Niye? Korkuyor mu?
Keşke şey yapsaydık. Aa ben başlangıç şeyindeyim.
Spawn'da mısın?
Hı hı. Bir adam var burada.
E kes.
Geliyor. Aga bu beni öldürür.
Aga ben spawn'ın nerede olduğunu bilmediğim için.
İşte bas. X'e bas. Büyüt. Ama bir tane daha var. Ama bu ne biçim adam lan?
Agacım X'te nasıl bir yerde gözüküyor ki spawn?
Yuvarlak yasatan ana.
Ha?
Besbelli oğlum.
Aga nasıl bir şey ki spawn?
Ya ortada küçük bir yuvarlak var. Oğlum adam deri set.
Tamam geliyorum, bekle, yuvarlak dediğim bir şey buldum ama.
Kovalıyor beni.
Tamam sen kaç. Aha. Kaç aga.
Ben öleceğim. Öldüm.
Allah belanı vermesin.
Durduruyorum.
Dur dur dur.
Evet beyler.
Mert.
Tekrar buradayız.
Yine aynı map, daha demin map'a girmiştik. Cihangir arkadaşımız ezikliği yüzünden. Git lan, sana ne oluyor?
Ne çabuk. Ne çabuk açtınız lan. Ana buradaymış. Aga neredesin?
Dur, önümdeki senmişsin.
Gel adamı öldürüyor. Ananı sikeyim.
Ben birini öldürdüm.
Öldürdün, adam arkamda kılıçlı. Kılıcın var mı?
Var.
Fazladan arkandayım.
Yok. Var fazladan var.
Ananı sikeyim, sen değilsin.
Gel.
Neredesin? Arkandayım, çabuk at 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 at.
Gel gel gel. Al. Kimse alma, al.
Yata boya. Attım.
Tamam. Şurada bir tane daha adam vardı.
Zırh ver, zırh, zırh ver, zırh.
Ya adam burada, başka zırhım yok.
Oha, ben üstteki chestleri görmedim lan.
Öl, tamam ikimiz kaldık. Al, zırh var.
Kask var mı?
Oo, kask. Yok ya. Bot var.
Botum var. Ben üstteki chestleri görmedim lan.
Al, kask var.
Tamam. Tamam neyse, bende de var. Oha sen alırsın. Neyse başlayalım.
Evet.
Hadi başlayalım. 1 2 3 başla.
Yeah.
Tamam tekrar aynen. Aynı 2. Arena.
Ben şimdi durdurayım, oyun başlarken açayım ya.
Tamam.
Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen eli ben kazanmıştım. Şimdi bakalım.
Ondan önceki elde ben kazanmıştım. Anam yanlışlıkla E tuşuna bastım. Ah kılıç.
Oğlum bana vuruyor.
Biri de bana vurdu. Hangi piç vuruyor bana? Gel yavruların oraya kaç.
Oğlum beni sıkıştırdı vallahi biri.
Kaç bilmiyorum ben bu.
Kılıcın var mı?
Var. Beni bul.
İyi. Arkamdan mı?
Arkanda da. Ha Cengiz sensin o. Mr. Epicals.
O sen bayağı sağlamsın.
Sen de. Dur bir dakika.
Yok lan. Şurada bir adam var, ben onu alacağım.
Tek o var zaten.
Aa, bir kişi daha var. 3 kişi diyor. Biri sen, biri ben.
Saklanıyor.
Ben nerede?
Adayı çevreleyelim. Bu Ceda diye biri var. Sen chestlerin orada mısın?
Evet.
Kanka aa, gördüm.
Nerede?
Yer altına girmiş amına kodum.
Ay anasını sikeyim, o adam oraya nasıl girdi? Kaç kişiyiz? Ananı sikeyim. Lan! Toprak! Öleceğim.
Neredesin?
Neyse tamam. Çıktım. Bu Ceda nerede ya? Gördüm. İzle şimdi. Adam bana kendini... Oy pi. Adamda diamond var.
Kaç tane?
Bir tane, iki tane olsa. Tamam bekle bir.
Bakayım Diamond'a.
Ya bekle bir. Sana acayip bir itemle dalacağım. Sana
Aa, Diamond kılıç mı?
Hayır.
Diamond kılıç yapacaksın değil mi?
İki tane yok, bir tane var.
Kesin.
İnanma.
Neyle dalacağım?
Görürsün.
Söyle.
Aga yapınca.
Aga söyle.
Aga görürsün.
Diamond kazma... Neydi o ya? Toprak kazmaya yarayan var ya. Onunla mı?
Bekle. Eşya envanterimi düzenleyeyim, geliyorum.
Ben de.
At at. Şimdi. Kılıcım hazır. Yemeğimi yiyeyim. Bunu yiyeyim. Şunu yiyeyim. Aa vazgeçtim, şunu yiyeyim. Bakayım her şeyim hazır. Ona da şunu koyduk mu?
Dur abi, benim de bir şey hazır değil.
Hadi. O adam. Piç. Niye habersiz dalıyorsun? Bekle lan, dalma.
Niye?
Habersiz niye dalıyorsun?
Başladı dedin.
Hayır ben öyle bir şey demedim. Bitch, Diamond'ını verseydin ya lan.
Ne oldu, sen yapacaktın değil mi?
Dur dalma. Oha adamda iron kılıç da var. Alırsın sen. Bekle canım fullensin. Oo, başım. Canın kaç şey?
Ne?
Ya pardon. Zırh puanı.
4,5.
Asiktir.
Senin?
3,5.
Hadi oğlum, ben kötü VS'm kötü benim, belki sen alırsın. Yani ben VS'de kötüyüm. Başlıyor mu?
Hayır. Ha başla.
Ve kazandım.
Aa! Tamam dur dur.